Birisindeyiz. İstanbul Pendik'teyiz. Bugün Pendik Belediyesi'ne bağlı veteriner hekimler burada denetimlere başladı. Yine her yıl olduğu gibi veterinerler hayvan çiftliklerini tek tek gezerek kurban olmaya uygun hayvanlara kurban olmaya uygundur küpesini takıyor. Şu anda ekranlarınıza getiriyoruz. Tabii bu küpeyi alabilmek için hangi şartlar gerekiyor, onlardan da hemen bahsedelim. Kurban edilecek hayvanın sağlıklı, azaları tam ve besili olması hem ibadet açısından hem de sağlık bakımından oldukça önemli. Bu nedenle hasta, zayıf veya uzuvları eksik hayvanların kurban edilmesi caiz sayılmıyor ve kurban olmaya uygundur ibaresi de alamıyor buradaki veteriner hekimlerden. Veteriner hekimler burada hayvanların sağlık durumlarını hem yaptıkları muayeneler ile fiziki olarak kontrol ediyor hem de sağlık raporlarını inceliyor. Tüm incelemeler sonucunda eğer kurban olmaya uygunsa şu anda da ekranlarınıza getiriyoruz. Yine yeşil küpe takılıyor buradaki hayvanlara. Bu takılan küpeler vatandaşlar için oldukça belirleyici bir rol oynuyor. Ayrıca ilaçlama çalışmaları da yapılıyor bu çiftliklerde. Evet, toparlayacak olursak bizler şu anda İstanbul Pendik'teyiz. Buradaki veterinerlerin kontrollerini ekranlarınıza getiriyoruz diyelim, sözü merkeze bırakalım.